Kızım, yavrularım, gelin oturun, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buyurun oturun yavrularım.
Hoş bulduk halacığım, hoş bulduk.
Sağ ol sağ ol halam hoş bulduk hoş bulduk halam.
Nasılsınız yavrularım, çocuklarım, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz hala çok şükür ne yapalım.
Hala vallahi sizin mahalle de ne güzelmiş ya. Çok sessiz, sakin. Vallahi bizim orada her gün kavga, dövüş, polisler, silah sesleri hiç bitmiyor vallahi ya.
E, yavrum sizin mahalleyle bu yarayı kıyaslayamazsın çocuğum. Burası da elit mahalle. Elit kesim oturuyor.
Evet hala doğru diyorsun. Sizin burada elit insanlar oturuyor. Bizim orada her milletten var.
Yapacak bir şey yok canım benim, güzel kızım. Canını sıkma, her şey olacağı varır. Ben size soğuk bir şey getireyim de içiniz serinlesin.
Hayatım vallahi halanın mahallesi de evi de çok güzel ya. Öyle değil mi?
Vallahi evde güzel, mahallede çok güzel, elit bir mahalle. Vallahi aşkım ben bayıldım.
Gerçekten vallahi harika.
Vallahi harika.
Halan çok şanslı. Keşke biz de böyle yerlerde oturabilsek.
Vallahi biz böyle yerleri ancak rüyamızda görürüz. Kader yapacak bir şey yok. Biz kendi mahallemize alışmamız lazım. Öyle kavga sesi, gürültü sesine yapacak bir şey yok.
Mecburen.
Mecburuz yani.